Herkese merhaba efendim. Dördüncü bölümle devam ediyoruz. Dünya bu şekilde hala. Japon, Rus, Rus herkesle savaşıyor. Ben İtalya, Japon'la savaşıyorum. İngiliz, Amerika ile de savaşıyor. Amerika otokrat. Amerika'dan güçlü müyüz biz? Evet. Çok az bir farkla güçlüyüz. İki tane medimiz var. Medleri şuraya çekip önceki bölümde kapanışta söylediğim şeyi yapmaya başlayalım. Tamam, Manpower böyle hani eriyor, anlatabildim mi? Peynir ekmek gibi. Her birim kur. Lokalize train center kur. Prince of Terror'ı alabilirim bu arada. Kimin yerine? Kimsenin yerine. Prince of Terror'ı alamazmışım. Buna vur bakayım. Vurduğumuz yerde uçağımız var da uçmuyorlar. Niye? Petrolüm de var. Heh, şimdi uçuyorlar. O ne? Sil. Close Air Support var. Şunu da sil. Ne diyor belirsiz. Şunu koyamıyorum. Manpower gelsin hadi. Yet yetmiyor ki. Gelen gidiyor. Güzel. Kesle her şeyi yapabiliyoruz. Şunları da itelim. Şuna da vurmam gerekecek. Salzburg'a girelim. Ne oluyor oğlum, bir yavaş. Doktorun gidelim bu arada. Doktorun gelmiş, onu görmedim. Ona gidelim de bende Swedish Trade niye var bende? Ben Swedish Trade yapmadım ki. Abi bende birine fokus. Benim fokus birine mi gitti? Ama öyle bir şey gelmedi ki önüme. Bir şey olamaz. Allah Allah, garip. Tek toprağı boş. Artık değil. Morgu yok. Güzel. İlerlemeye devam. Pekin içlerine doğru gidersek iyi olacak. Burada fort var mı? Var. O zaman boş ver.
Salzburg'a girince bu düşer mi? Düşmez. Sen de aşağı git o zaman. Gir. İtalya kriptolojimi kırmış. Aferin ona. Toprak parçalarına da girelim. Londra zaten benim de oğlum. Ee, iki fabrikaya, iki resource slot. Vallahi ölüm ya. Artık bir radar araştırmak istiyorum. Oh, çok iyi. Slot da gelmiş. Sen bastırıcı yok mu ya? Yok. Neyse, şu abiyi koyalım. Önce bal balıklarda gerçi sıkıntı yok. Şuralarda sıkıntı var. Benelux'u bastırsın bu. Bir de artık Woman Workers'a geçelim. Bu da geldi. Motorunu araştırıp öyle yapacağım. Motorsuz kalkmıyor çünkü Tier iki uçaklar. Burada uçak yok. Uçakların bir kısmını şuraya çekebilirim. Manpower gelmiş. Oo, nasıl mümkün ya böyle bir şey? Nerede? Burada isyan var. Burayı da bastıralım. Şuraları niye itemiyoruz biz ya? Bu adam attrition'da, onu itemiyorum. O itildik. Neden itildik? Aslında bunun yürümesine izin verebilirdim. Birazcık tankı kısalım. Tamam. Ee, nereye verelim? Bir tane kese verelim. Support'a vereyim. Geri kalanı da tüfeğe vereceğiz. Yapacak bir şey yok. Şu an fabrika verecek bir şeyim yok. Kaynağım olmadığı için. Kaynak da satın alamıyorum. Kaynak satın alabilsem yaparız.
Bu arkadaşın... Ha, burada toprağı var. Tamam. Tam diyecektim bu niye kapsül olmuyor acaba diye. Yalnız Rus itiliyor gibi. Buraya gelirse o adamlar sıkıntı. Faction lideri İtalya değil mi? Ve Sırp. Tamam, İtalya bir düşünce Sırp'ın düşmesi kolay. Şuradan aşağı inebilirsem artık. Şu adamları da bitirir misin ya? Yani kesimiz falan da var ama sen bilirsin. Manpower'ımız da var. Allah'ım çok iyi şu an. Bu Sakson, bunu geç. Şunu da isyan bastıralım. Bunu da şu tarafta yukarıya doğru biraz da bastırtalım. Onları ben bir daha vurduracağım. Şu aşağı inebiliyor mu? İnebiliyor. Fransa yine free oldu. Yani İngiliz, Amerika, Rus, Japon'la savaşıyor. Güzel. Birbirlerini yesinler. Kan kaybetsinler. Ne oluyor lan Rus? Baltıklara gelmişler. Ee, bu sıkıntı işte. Senin kaç askerin var abi? Bitmiyor. yüz yirmi altı en az diyor. Ve Rus düşecek yani, Rus'un taylı askerleri yok. Benim burada bir sürü fabrikam vardı yalnız bunların gitmesi kötü olacak. Oraya bir şey yapamam da. O zaman İtalya'yı düşüreceğiz hızlıca. Ana karasına girsek. Hadi abicim. Oh, çok iyi. Pakta girmiyoruz değil mi? Pakta girmeyelim. Girdik. Liman bulmam. Ceneviz'de yoktur askeri. Tamam hadi bunlar ölse sıkıntı değil de tank ölmesin. Diğer tank nerede? Burada.
Şurayı açarsak. Kes yok. Fighter. Oha, senin ne ara çok fighter varmış bunun ya. Bizde bizde olanları koyalım. Buradan elliliği şuraya koyayım da bir işe yarasın. Bir boost vereyim şuraya. Fighter Command de mi alsak? Fighter Command'ı alalım. Bunun supply'ı gelmiyor. O local supply vardır herhalde. Şurada dursa ya da şurada en azından. Diğer tank nerede? İkisi de burada, tamam. Buraya vursak. Yok, tek tile var. Abi şu yeni D L C'den bok gibi ya. Şuradan getirsem supply nasıl olur? Hava eşit gibi de benim, üret benim üretimimle onun üretimi bir değil. Onun doktrini de fulldür, benimki full de değil. Ve buraya çok fena, fena yığınak yaptı. Tankım iki tane daha gelir. Olur. Hatta üç yaparız onu. Bunu da yukarıya doğru itsem bastırtalım. Hop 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 hop. Sıkıntılar başlamış Rus'ta. Rus'cum neyin yok ki senin? Acaba ben sana birazcık tüfek atayım. Al sana şöyle bir yirmi bin tüfek. Tankın biri öldü. Kötü oldu bu. İki division'ım da ölecek. Abi dağ ya. Dağ olduğu için bir şey yapamıyorum buraya da. Havayı yeşilledik. Allah'ım yeter. Of. İç savaş.
Ne kadar bari? Anladım abi. As kaç askere? Soru işareti. Ben burayı mı tutayım? İç savaşa mı gideyim? Ne yapayım ben ya? Hani yok abi. Ver servisi var. Geç isteme istemeye geçeceğim. O Adult Serve bile geçebilirim şu an yani o derece. Ver şunu da ver. Buradan da manpower ver. Uçak fabrikaları gitti ya. Oh. Şu on üç Division'da tutmaya çalışacağız yani iç savaş yapacak bir şey yok. Önce şu şeyi bitirelim. Komutanların abi Field Marshal'ım karşıya gitmiş. Kullandığım aktif kullandığım Field Marshal karşıya gitmiş. Al sen de şunu mu alacaksın? Bunu al. Yok bunu al. Winter var bunun. Rus'ta da mı iç savaş çıktı? Yok. Bak adam direkt atağa kalktı abi, yok. Bunu kazanamam ki ben. O zaman ne yapabilirim şu an? Line'ı küçültebilirim. Line'ı nasıl küçültürüm? Geri çekileceğiz. Yani sil baştan yapacağız ya. Engine geldi. Topa gidelim. Top upgrade alalım. Uçak üretelim. Improved Small Airframe. Şunu koyalım. Şunun yerine de Anti-Tank Cannon, o Small Bomb Ray, şu bir de Defense Turret. Şunu bir de şeyini değiştireyim, görüntüsünü. Al bu olsun. Kese daha çok benziyor.
Şimdi yirmi dört division'ım kalmış kala kala. Ta nereye çekileceğiz biliyor musunuz? Hamburg'a çekileceğiz. Bir dakika. Şuradan üç division'la da Berlin'i tutsak bence kafi. Yani bıraktığımız şu toprağa bakın ya. İç savaş. Yani zaten manpower'ım yoktu. Division'ım yoktu. Onlar da gitti. Nasıl kapitüle ederiz bunu? Ha bir de Faction'a girdi değil mi bu gitti? Aynen. Aynen kanka. Berlin de gitmiş. Ben nereyi tutuyorum? Bu ne, düşmanım mı? Bir. Abi niye adamların dört division'ım daha öldü. Pek güzel bir geri çekilme olmadı. Bunu almamız lazım. Bu tile almamız lazım. Hem de acilinden. Son üç division'la da agresife verelim. Yukarıya doğru yürü. İyi bari. Da buna gidiyor toprakları, iyi değil. Oslo'yu kaybetmeyelim. Benelux'a çıkarma. Abi. Oo. Güzel, burayı tuttuk. Hop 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 hop, buraya geçmesinler. Tamam. Şu alabilir miyim acaba Berlin'e? Berlin'de güzel fabrika var çünkü. Vurma şimdilik dur. Vurma kardeşim bir dur. Neyse sen beni oradan itemezsin. Al yine çıktılar.
Kim? Ben Pakat'ta mıyım şu an? Galiba Avrupa bize haram. ALMANYA bize haram, onu anladım. Abi burayı da almış. Donanma. Donanmayı da almış. Niye iç savaşıydım ki ben yani? Ne gerek vardı ya? Karşı korumuzu alalım. Tamam. Devam. Şimdi ufak sıkıntılarımız var. Tank üretemiyoruz bir. Çünkü burası diğer İsveç'te. Ve kendi topraklarımı da kaybediyorum Ruslara. Mükemmel değil mi? Rusya da bir yerden bir Alman daha. Şu an şunu alıp en azından hani şu ham korunu almaya çalışıyoruz. Gerçi yeni bölüme geçmedik ki, ben dur, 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 durdurmuşum, doğru. Unuttum. Sizin için de otuz saniye de geçmedi ama benim için bir tık vakit geçti. iki üç saat kadar unuttuk. Neyse, sıkıntı yok. Şuradan ne yapayım yani, military terörist de alamıyorum. Hadi innovation gidelim. Bir fabrika. Oğlum nereye gidiyor? Bir dakika, buraya bu asker çok. Bu dokuzu şunun içine koyacağım. Şunu da şöyle yapalım. Filipinler niye Little Entente'e katıldı ya? Major olup tutmasın da başıma. Amerika niye Afrika'da? Peki.
Şu an aslında ne yapabiliriz? İngilizce faction yapamıyoruz. Ha, şuraya çıkmaya çalışacaktık. Tamam. Oo, İtalya yalnız benim anakarama gelirse biz biteriz. Abi tankımı paket atıyorum. Kendi tankıma kendim paket atıyorum ya. Var mı daha kötü bir şey? Hayır, ilerleme. İlerleme, hayır. İlerlemeni istemiyorum. İki tile'da duralım. Kardeşim vurma vurma. Alo. Ha. altı division tutar burayı. yedi olsun hadi. Seni mi kıracağım? Winter Expert'ı olan başka biri yok muydu? Karşıya geçmiş. Al işte ya. Pardon. Şu kendi tankımı öldürmek istemiyorum ya. Buraya fazla mı geliyorsunuz? Şuraya o zaman. Buradan biraz... Abi İtalya gelme dur. Raid atayım. Raid. Visibility değil de mine'e geç o zaman, bunu koyacağız. Bir de şunu koyalım. Bundaki de submarine'leri çıkaralım. Submarine ya da submarine'e direkt raid atalım. Tamam. İkiye böl bunu bir de. Güzel. Şuraya girmem lazım. O liman lazım bize. Hop, güzel konvoy kesiyoruz. Acaba İtalya'nın burada çok gemisi yok gibi. Biz bunu patrole çıkaralım buraya. Başına da diğer generali verelim. Hadi la döveriz bence. Bence dövüyor olmamız lazım. Bir submarine kaybet. Güzel. Bir destroyer submarine. Word. Güzel. Burada biraz asker öldürdük. Burası ne durumda? Tamam, burası da güzel.
Buna mı çıktın değil mi? Ana karama gelme, döverim. Ben asker düş. Direkt düş. Tankı da düş. Tamam, buraya çıktı. Sıkıntı yok. Bunları şuraya. Başlarında şu abiyi ver.